Hoş geldiniz.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Yeni gelmedim, geri geldim. Çok bomba gibi geldim.
Yere çakılacağın için sana paraşüt getirdim hayatım.
Aa, çakıldı.
Aa, yere çakıldın. Eşimin
Devam et çabuk çabuk. Sesinin kendine gelebilmesi adına şuradan bir çiğ yumurta içirebilir miyiz? Oh, mis gibi.
Ben oturayım ya. Kalk.
Hadi gel otur bir tanem. Buyurun, buyurun, buyurun.
8 ay felç kaldım. Bayağı zor bir süreç geçirdik eşimle birlikte.
Gelin Evi yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.